Cem Küçük otuz bin lira seyyanen zam konusunda emekliler üzerinden isyan etti. Ortada bir haksızlık yok mu? Emekli ne olacak dedi. Bu otuz bin lira meselesiyle ilgili yeniden Refah Partisi de meclise bir teklif sundu değerli izleyenler. otuz bin lira işçi emekliyi de ilgilendirsin diye. Nedir detayları kısaca bir anlatayım. Biliyorsunuz üst düzey yöneticilere otuz bin liralık seyyanen zam konusu çok ciddi bir şekilde tartışılıyor. Mesela Cem Küçük bu konuyla alakalı şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki üst düzey memurlara otuz bin lira zam yapılıyor. dört buçuk milyon memurdan sadece otuz bin kişi yararlanacak. Peki diğer memurlar ve emekliler ne olacak? Ortada bir haksızlık yok mu? Bunu yaptın, peki diğerleri ne olacak? Emekli için bir planın var mı? AK Parti bu hatayı iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra da yaptı. Bu hep tartıştığımız sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam var ya, onunla ilgili bir örnek verip diyor ki o zaman sekiz bin lira seyyanen zam vermedin. Bugün o para yirmi yirmi beş bin lira oldu. Emekliye hiçbir şey vermedin, seçimi kaybettin. Şimdi yine böyle bir hata yapıldığını ifade ediyor. Aslında parti adıyla alakalı Adalet ve Kalkınma Partisi, evet kalkınmada iyi şeyler yapılıyor ama adalette sorun var diyerek sert bir şekilde burada bir eleştiride bulunuyor. Diğer bir taraftan geçmişteki emeklilerle ilgili babam doksan yedide rahmetli Erbakan döneminde aldığı zamla iki kurban kesebiliyordu. Yapacaksan bütün memurları, işçileri ve emekliyi rahatlatmalısın. Şimdi sokağa çık, emekliye ne diyeceksin diye bunu anlatıyor. Sokakta bunu anlatamazsın diye bir tepki gösteriyor. Değerli izleyenler, otuz bin lira meselesi bugünkü gün içerisindeki yaptığımız yayında da yer alıyor. Yani tepki göstermeyen, bu konuyla ilgili eleştiride bulunmayan toplumda bir kesim neredeyse yok. Hani bununla ilgili ne yapacaklar bilinmiyor. Burada tabii iktidarın söylediği şey şu: biz elimizde tutmaya çalışıyoruz oradaki uzmanlaşmış alanlardaki kişileri. O yüzden böyle bir adım atmak durumunda kaldık. Bu doğru, çünkü özel sektöre kıyasla, özel sektördeki o pozisyonlara kıyasla devletin gerçekten yükünü çeken önemli pozisyonlarda olan kişilere bu rakamların verilmesi tamam ama toplum şunu tartışıyor. Diyor ki yani burada başkanlıklar var, işte ne bileyim bu başkanlıklarda makam sahibi olanlar var. Onlara bu artışı yapıyorsun ama emekliyi, dar gelirliyi, memuru geride bırakıyorsun, asgari ücretliyi geride bırakıyorsun diye çok ciddi tepki var haklı olarak. Bir de yani şöyle düşünün, hiç mi kamuoyuna bakılmıyor, hiç mi emeklilerle ilgili, dar gelirlerle ilgili kamuoyundan ne beklenti var diye bakılmıyor bilmiyorum işin doğrusu. Zaten özellikle emekliler bu konuyla ilgili aylardır üstüne basa basa seyyanen zam beklentisini dile getiriyorlardı. Şimdi de tam bunun üzerine böyle bir gelişme yaşandı. Bu isyan etme ya da işte eleştiriler söyleniliyor, anlatılıyor. Peki bir karşılık buluyor mu? Biraz o kısımla ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yani Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P kaç tane milletvekili emeklilere refah artışı yapılsın, kademeli zam yapılsın diye açıklamalar yaptı. Bir karşılık buldu mu veya bir cevap geldi mi? Hayır, hiçbir şekilde bir cevap olmadı. Yani ittifak ortaklarından açıklamalar geliyor, bir karşılık bulmuyor. İktidara yakın isimler Bu konuda eleştirilerde bulunuyor. Bir karşılık gelmiyor. Yani aslında evet, bunlar toplum nezdinde anlatılıp ediliyor ama bir karşılığı şu aşamada yok değerli izleyenler. Onu da ifade etmek lazım. Şunu da altını çizmek gerekiyor. Yani emeklinin dar gelirinin zaten bu kadar alım gücünün düşeceği o seyyanen zam konusunda hiç emekliyi görmeden yapılan artışlardan sonra belliydi. E, bugünlere, bu seviyelere, bu maaş düzeylerine de geldik o günden bugüne. Şimdi Yeniden Refah Partisi bu konuyla ilgili bir önerge verdi ve önergesinde mecliste sunduğu önergede diyor ki bu emekliyi, işçiyi de kapsasın. Kimleri kapsasın? Genişletilsin, asgari ücretliyi, emekliyi dahil tüm çalışanları kapsayacak şekilde düzenlensin. Bu soru önergesi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Doğan Bekin tarafından meclise sunulmuştur. Tabii mecliste bu tarz şeyler sunuluyor, veriliyor. E işte bakın görüyorsunuz ne deniliyor? Aşağıdaki soruların e, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan tarafından yazılı olarak cevaplanmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğünün doksan altı maddeleri gereğince saygılarımla arz ederim diye bu bildirilmiş. Yani bir tek tabii işte Cem Küçük'ün tepkisi ya da Yeniden Refah kısmında değil, yani benim görebildiğim toplumun bütün geniş kesimlerinde bu konuda bir e, tepki var. Şimdi bugünkü yayında da anlattım. Kısaca bir üstünden geçmek istiyorum. Çünkü tabii şu an çok ciddi bir e, tepki oluşmuş vaziyette. Bu aslında emeklinin, hiç emeklilerle ilgili bir zam konuşulmayan, sadece en düşük emekli aylığının artılacağı bir ortamda emeklinin lehine gelişebilir. Yani oradan ek bir artış iktidar gündemine alabilir. Çünkü bu tepkiyi başka türlü dindirebilmek mümkün değil. Onu söyleyelim. Ha, şunu da yapabilir iktidar. Daha önce bu dönemlerde yaşanmıştı. Bu tepkiler bir süre sonra biter. Bittiğinde tekrar bir kamuoyuna bakar. Ona göre bir pozisyon da alabilir değerli izleyenler. Evet, bu otuz bin lira meselesini, yani benim gözlemimi söyleyeyim size, daha çok tartışırız. Çok uzun süre tartışırız. Sadece sekiz bin yetmiş yedi lira memurlara verilen o para, iki bin yirmi üç yılında verilen para, bakın iki bin yirmi altı yılına gireceğiz. Hala bir emekliye sorun bunu tartışıyor, bunu söylüyor, soruyor size. O yüzden bu rakamların, devlet içerisindeki bu rakamların bir tarafa bir rakam verilip diğer tarafa verilmemesi yani her zaman ciddi tartışmaları beraberinde de getirmiştir. Buna bir yenisinin ekleneceğini de düşünüyorum tabii.